Koku da. Ebu Rum'unkileri de ayırdın mı Aziz?
Evet anne.
Sahi neredeler onlar?
At yarışına gittiler. İşte geldiler.
Gelin çocuklar. Şam'dan elbiseleriniz geldi.
Çok güzel anne, sağ ol.
Hadi Musab, Sefa'ya gidip birinciliğimizi kutlayalım.
Şu atlarla ilgilendiğiniz kadar bir de ticaret kervanlarımızla ilgilenseniz.
Karışma sen Aziz. Siz eğlenmenize bakın.
Anne, ikisini de çok şımartıyorsun. Her hafta sonu yarıştalar.
Duydun mu? Abdullah'ın yetimi Muhammed, ben Allah'ın peygamberiyim. Tapmakta olduğunuz bu putlar boştur. Fayda sağlamaz. Allah ise birdir. Her şeyi gören ve bilendir. Yaratan O'dur. Ona ibadet edin diyormuş.
Musab, dikkatini yarışa ver.
Tamam.
Başla!
Duydun mu? Abdullah'ın yetimi Muhammed, ben Allah'ın peygamberiyim. Tapmakta olduğunuz bu putlar boştur. Fayda sağlamaz. Allah ise birdir. Her şeyi gören ve bilendir. Yaratan O'dur. Ona ibadet edin diyormuş.
Musa, ne yaptın sen Musa? Günlerdir bu yarışa hazırlanıyordun.
Boş ver, gidelim. İyi ama bizi yaratan kim? Kendi ellerimizle yaptığımız bu putlar ilahlarımız olabilir mi?